Akif Beki, Karar Gazetesi. Yeni AK Parti düzeninin iflas ilanları. İlk ilan yine açık sözlülüğüyle meşhur Bakan Nebati'den geldi. Saklamadan olduğu gibi ve gururla duyurdu. Meğer iki bin iki yılında sadece bir milyon haneye sosyal yardım hizmeti verilirken iki bin yirmi birde dört nokta üç milyon ailemize ulaşılmış. Kırılma noktası ise Cumhurbaşkanlığı sistemine geçtiğimiz iki bin on sekiz. Bütün yetkilerin tek elde toplandığı hızlı karar alma sistemi fakiri daha da fakirleştirmeye başladı. Onu da bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasından biliyoruz. iki bin on dokuzda devletten düzenli yardımla ayakta duran hane sayısı iki buçuk milyondan fazla diye vermişti. üç yılda bakın nereye geldi. Bu sayının iki bin yirmi birde katlanarak dört milyon haneyi geçtiği, soğukta ve karanlıkta aç bir ilaç kalmamak için devlet desteği alanlardan çıkarılabiliyordu. Ama Bakan Nebati sağ olsun dolaylı hesaplamalara gerek bırakmadı. Enflasyonla büyümenin bir siyasi tercih olduğunu da ondan duymuştuk. Yoksa Nas emrettiği için faiz düşürülüp enflasyon yükseltildi sanmaya devam edecektik. Fakirleştiren büyüme modelini iktidardan değil de Nas mecburiyetinden bilecektik hala. Gel gelelim devletten yardım alanların çoğalması zannettiği gibi bir ekonominin başarı göstergesi midir? Şahin AK Partili Metin Külünk bile fakirleştiren büyüme politikasına isyan etti. Şu iflas ilanı da onun Twitter paylaşımından. Sürekli büyüme rakamı açıklayarak sokağın gönlünü almak mümkün mü? Çünkü sokağa indiğinizde büyümeyi hissedenlerin çoğunun yüzde onluk dilime sahip kesim olduğunu görüyoruz. Mevcut politika ve tercihler alt ve orta gelir grubundan daha çok yüzde onu mutlu ediyor. Bitmedi. Şu da Külünk'ün. Betona gömülen paradan vatandaşa bir pay düşmüyor. yüzde onluk kesime verilen krediler yüzde ellilik kesimin refahını arttırmıyor. Dar bir elit kesim servetine servet katıyor. Bu düzeni baştan aşağı değiştirmek zorundayız. Sokağı duymayan, sokağı görmeyen teknokrat akıl sorgulanmalıdır. Daha hafifini TÜSİAD Başkanı Turan söylediğinde tuzu kuruluğundan gerilip acemiliğinden çıkılmıştı. Yerli ve milli olmamakla, C H P ağzıyla konuşmak ve iktidara düşmanlık etmekle suçlanmıştı. Sonra görünüşte büyütürken gerçekte fakirleştiren enflasyonla büyümeye Türk İş Başkanı Atalay'dan da tepki gelmişti. Erdoğan'ın dostuydu. Enflasyonu durdurun, zam da istemez diyordu. Şimdi ise daha sert itirazları en hızlı, en ateşli reisçi Külünk'ten işitiyoruz. Zehir zemberek.
Demek ki neymiş? Yeni AK Parti'nin kurduğu ve fakirden alıp zengine veren bu düzeni baştan aşağı değiştirmek gerekiyormuş. Çünkü bu düzen zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapıyormuş. Yoksullukla mücadele, halkı fakirleşmeden korumakla olurmuş. Yoksulluğu azaltmakla, ortadan kaldırmakla olurmuş. Öyle daha çok aileye yardım etmek, iktidar için övünerek anlatılacak bir icraat kalemi değilmiş. Devletin eline bakan, zekat ve sadakaya muhtaç hale düşürülen aile sayısının artması, ekonominin kötü yönetildiğini gösterirmiş. Düzenin çöktüğünü ve altında halkın kaldığını ilan eden muhalefet de düşman ağzıyla konuşmuyormuş. Hainliğinden değilmiş demek. Yeni Şafak'ın yolsuzluk hassasiyeti. Yolsuzluk, rüşvet, haksızlık, hukuksuzluk, torpil ve kayırmacılık gibi doğruları söylemek, eğer AK Parti iktidarına zarar verecekse caiz değildi. Zaten bunlar bin yıldır vardı. Başkası gelse yapmayacak mıydı? Kurtlu bulgura talim etmeye çağıran bu tip fetvalar yayınlandığını mı unuttu, fetva mı değişti, ayağına mı basıldı, menfaatine mi dokunuldu, artık ne olduysa Yeni Şafak ansızın yolsuzlukla mücadeleye el attı. Hem de ne el, kafadan girişti. Gazete AK Parti eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı şu sürmanşetten vurdu. Mevlüt Uysal'ın hukuksuz işleri, üst düzey isimlerin adını kullanıyor. Spotta ise şöyle verip veriştiriyordu. Bir buçuk yıl İ B B Başkanlığı yapan Mevlüt Uysal, bu unvanı ve hukukçu kimliğiyle iş takipçiliği yapmakla suçlanıyor. İddialara göre H S K ve Danıştay'da bazı isimleri etkileyen Uysal, bazı şirketlere imtiyaz sağlıyor, adrese teslim özel ihaleler yaptırıyor. Bakın siz ne fırıldaklar çevrilebiliyormuş. Yeni Şafak, kurtlu bulgura kaşık sallamaktan mı döndü, midesi mi bulandı yahut çıkar çatışması gereği mi? Aniden depreşen bu yolsuzluk ve hukuksuzluk duygularını neye borçluyuz acaba? Çıkar üç vakte kokusu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.